Merhaba, ben Enes. Bugün Xiaomi'nin Redmi Note on üç Pro model akıllı telefonunu inceleyeceğiz. yüz yirmi hertzlik ekranı, altmış yedi wattlık hızlı şarjı, ekrandan nabız ölçümü özelliği, iki yüz megapiksellik kamerasıyla dikkat çekiyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Redmi Note on üç serisinde toplamda dört adet model bulunuyor. Hepsinin ismi on üç olsa da aralarında ciddi bir fiyat ve performans farkı mevcut. Bugün inceleyeceğimiz Note on üç Pro dört G versiyonu. Telefon böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden telefonun kendisi, kalın ve korunaklı bir silikon kılıf, altmış yedi wattlık hızlı şarj başlığı, şarj kablosu, sim iğnesi ve kullanım kılavuzu geliyor. Kutu içerisinden jelatin uygulanmış bir şekilde geliyor telefon. Telefonun üç farklı renk seçeneği mevcut. Yine iki yüz elli altı gigabayt depolama, sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki depolama ve on altı gigabayt RAM olarak iki farklı versiyonu mevcut. Benim incelediğim iki yüz elli altı gigabayt olan versiyonu. Telefonda altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED bir ekran kullanılmış. yüz yirmi hertzlik ekran yenileme hızını destekliyor. Bunu ekstra kendi ayarlar kısmından dinamik olarak da, yani telefonun kendisi olarak da ayarlayabilecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yine ekranda on bit renk derinliği özelliği de mevcut. İnce ve eşit çerçevelere sahip. Ön camında Corning Gorilla Glass beş bulunuyor koruma açısından. Yan kısımları ve arka kısmında plastik, ancak ele alındığında malzemesi kaliteli hissettiriyor. Yani telefon sert hatlara sahip, elde tutulduğu zaman, yani kılıfla kullansanız bile elde sağlam bir hissiyatı mevcut. Yine arka kısmında mat bir malzeme kullanıldığı için parmak izini de minimum derecede tuttuğunu söyleyebilirim. Telefonun üst kısmında üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi de mevcut. Bu güzel olmuş. Kızılötesi özelliği de bulunuyor. Bu sayede telefonu kumanda olarak da kullanabiliyorsunuz. Sağ tarafına baktığımız zaman açma kapama düğmesi ve ses arttırıp azaltma düğmeleri bulunuyor. Note on iki Pro modelinde yan kısımdaki bu buton üzerinde parmak izi okuyucu vardı. Artık ekran üzerine alınmış ve yine hem parmak izi üzerinden hem de yüz tanıma özelliği sayesinde ekranı hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Yine üstte ve altta stereo hoparlör konumlandırılmış. Ekranın burada parlaklık değerlerini görüyorsunuz. Maksimum nit olarak bin üç yüz nite kadar çıkabiliyor. Yani yoğun güneş altında da rahat bir şekilde ekranı gözükebiliyor. Yine P üç renk gamutunun yüzde yüzünü gösterebiliyor akıllı telefon. Ağırlık olarak yüz seksen dokuz nokta iki gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Boyutuna göre tam olarak ideal bir ağırlıkta denebilir. Tek elle kullanmak için bir miktar büyük bir telefon. Yine şöyle ortadan şöyle yaptığınız zaman da tek el modunu alarak da daha kolay bir şekilde de telefonu kullanabilirsiniz. Suya karşı dayanıklılık olarak I P elli dört sertifikası mevcut. Bu da su sıçramasına karşı ve toza karşı dayanıklılık denebilir. Arka kısmına baktığımız zaman kamera dizilimi açısından kameraları oldukça büyük ve hafif böyle çıkıntılı yapıda. Yani masaya koyduğunuz zaman bir miktar ses çıkartabiliyor. Ancak kılıfla kullandığınız zaman bu durum ortadan kalkıyor. Telefonun bir teknik özelliklerine baktığımız zaman bir terabayta kadar microSD kart desteği bulunuyor. beş bin miliamperlik pili mevcut. Çok yoğun olmayan bir kullanımda dört saat yirmi dört dakika boyunca ekran açık kalma süresi aldım. Pili de yüzde yüzden gün sonunda saat gece yirmi üç kırk dokuzda yüzde otuz yediye düşmüştü.
Ekranda gördüğünüz gibi bir kullanımım oldu. Yani burada yoğun kullanımda bile bir günü rahat çıkartabilecek bir pili var denebilir. Yine altmış yedi wattlık bir turbo şarj özelliği de bulunuyor. on altı dakikada yüzde elliye şarj etme, kırk altı dakikada yüzde yüze şarj olabiliyor telefon. Telefon Android on üç işletim sistemi ile birlikte geliyor. M I U on dört işletim sistemi mevcut. İleriye dönük HyperOS işletim sisteminin de geleceği söyleniyor.
Telefon incelemesini tam bitirirken telefona güncelleme geldi ve HyperOS işletim sistemi şu an indiriliyor gördüğünüz gibi.
Bu arada telefonda üç yıl boyunca büyük işletim sistemi güncellemesi ve dört yıl boyunca da güvenlik güncellemesi alacağı belirtiliyor. Genel olarak yani M I U I arayüzünün birebir aynısı. Böyle bazen fazladan ekstra reklamlar veya farklı şeyler çıkabiliyor. Ben biraz daha böyle Android'in stok arayüzünü daha çok beğeniyorum. Telefonda MediaTek'in Helio G doksan dokuz altı nanometrelik işlemcisi kullanılmış. Orta seviye telefonlarda kullanılan bir işlemci, çok güncel ve yeni değil. Yani üst seviye bir beklentiniz veya video edit gibi çok ağır işler yapacaksanız sizi tatmin etmeyebilir. Günlük kullanımda ise telefonun diğer fonksiyonlarını kaldırabilecek bir işlemci. Grafik işlemcisi kısmında da Mali'nin G elli yedi işlemcisi kullanılmış. Bu telefonda parmak izi üzerinden nabız ölçme özelliği de bulunuyor. Ayarlar kısmına girerek ek ayarlar kısmından bunu açtığınız zaman ekrandan nabzınızı ölçebiliyorsunuz. Yine ben parmaktan nabız ölçen oksimetre ile bir test gerçekleştirdiğim zaman da benzer sonuçlar verdi. Hoparlör kısmında telefonda stereo hoparlör mevcut. Şöyle alt ve üst kısımda şöyle bir müzik testi de yapalım. Yani arkadaş ortamında bir şeyler gösterebilecek seviyede bir ses yüksekliği var diyebilirim. Yani şöyle testte gördüğünüz gibi bu taraftaki ses çıkışı daha yüksek. Şöyle oyun oynarken burayı bir miktar kapatabilirsiniz ancak yani bu ana hoparlör, bunu da biraz daha böyle yardımcı hoparlör gibi düşünebilirsiniz. Yine de yani stereo bir ses çıkışı var denebilir. Yine Dolby Atmos destekli bu içerisindeki hoparlör. Yani burada film izlerken de keyifli bir deneyim yaşayabilirsiniz. P U B G'de H D grafik ayarlarında yüksek kare hızında, dengeli grafik ayarlarında ise aşırı yüksek kare hızında yani kırk beş F P S'te oyun oynayabiliyorsunuz. Burada en azından bir doksan F P S desteğinin de olmasını isterdim. Yani ekranı yüz yirmi hertz olduğu için burada yüz yirmi hertz ekranından faydalanmak isterdim. Yine Game Turbo özelliğiyle birlikte performansı da kendi zevkinize göre özelleştirebilirsiniz. Yine arka kısmında uzun süreler oyun oynandığında da hafif bir ısınma oluyor ama bariz bir ısınma gözlemlemedim. İşlemcisi orta seviye olarak tüm oyunlarda yeterli bir akıcılık sunabiliyor. Kamera kısmına geldiğimiz zaman alt kısımda sekiz megapiksellik ultra geniş kamerası, üst kısımda da iki yüz megapiksellik ana kamerası bulunuyor. F bir nokta altmış beşe kadar düşebiliyor. Yine ufak kısımdaki kamerada iki megapiksellik makro kamerası denebilir. Makro kamerada iki santime kadar yakın çekimler yapabiliyorsunuz. Gece modunda biraz daha görüntüler parlıyor. Yine de göze hoş geliyor.
iki yüz megapiksellik yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bir fotoğraftan farklı kareler veya farklı daha detaylı görüntüler elde edebiliyorsunuz. Bunun için ışığın biraz daha iyi olması gerekiyor. Daha önce incelemesini yaptım. on iki Pro modelinde E I S vardı. on üç Pro modelinde ise O I S, yani optik imaj sabitlemeye geçilmiş. Bu sayede daha az titreşimsiz görüntüler çekebiliyorsunuz. Ultra geniş kamerasında ise gündüz iş görüyor ancak ışık azaldığı zaman ve gece olarak yani geniş açı kamerası çok iyi bir performans sergilemiyor. Videoda iki x, fotoğrafta ise dört x olarak zoom yapabiliyorsunuz. Yine burada video kısmında bin seksen p altmış kare videolar çekebiliyorsunuz. Burada dört K otuz F P S çekme imkanı gelse çok hoş olurdu açıkçası. Yine böyle ön kamerayı aldığımız zaman da bin seksen p altmış kare videolar ön kameradan da çekebiliyoruz. Serinin önceki modellerinde kullanılan işlemcileri ekranda görüyorsunuz. Yani on iki Pro modelinde kullanılan işlemciden biraz daha iyi bir işlemci kullanılmış on üç Pro modelinde. Yani burada telefonun işlemcisi günlük kullanımda bir sorun oluşturmuyor. Ancak ileriye dönük uzun kullanımda düşünüldüğünde yani bu kasaya biraz daha iyi bir işlemci konmasını isterdim. Burada iyi bir işlemci konduğu zaman da otomatikman telefon dört K video kaydı da gerçekleştirebilirdi. Yani yine dört K video kaydı da olsaydı bence güzel olurdu. Yani telefonda çok fazla oyun oynuyorsanız, yine oyun odaklı bir telefon istiyorsanız eğer, yani işlemcisi daha güçlü modellere bakmanız gerekiyor. Daha çok burada günlük kullanım, arada oyun oynarım diyen kişilere hitap ediyor. Dış kasa ve tasarım olarak orta üst seviye konumlanan bir cihaz algısı uyandırıyor. Telefon altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED ekranı, beş bin miliamperlik altmış yedi wattlık hızlı şarjı, Samsung H P üç görüntü sensörü ile başarılı fotoğraflar çekebiliyor. Yine burada fotoğraf konusunda da on üç Pro Plus modeliyle benzer kalitede görüntü sensörü kullanılmış. Yani bu açıdan iyi bir durum. Siz Note on üç Pro model hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.